Bahçeşehir Koleji Karadeniz Ereğli Kampüsü. Tertemiz bir hava, yemyeşil bir doğa içerisindeki büyüleyici kampüsümüz, Karadeniz Ereğli merkeze on iki dakika, Alaplı merkeze altı dakika, Akçakoca merkeze yirmi dakika uzaklıkta yer alıp, şehrin karmaşasından uzakta güvenli bir eğitim ortamı sunmaktadır. Anaokulumuzda dünya standartlarındaki eğitim programlarımızla öğrencilerimizi geleceğin eğitimiyle buluşturuyoruz. Geniş, ferah ve çimenlere açılan dersliklerimizle sınıf kavramını yeniden tanımlıyor, öğrencilerimize zengin içerikli öğrenme alanlarını sunuyoruz. dört yaştan itibaren Türk ve yabancı öğretmenlerden yarım gün boyunca İngilizce eğitim alan öğrencilerimiz çift dilli programımızı tamamlayıp ilkokulu bitirdiklerinde ana dili düzeyinde İngilizce konuşuyorlar. Anaokulunda başlayan Almanca, İspanyolca eğitimlerimizle dünya dilleri ve kültürleriyle tanışan Bahçeşehir öğrencileri dünya vatandaşı olarak yetişiyorlar. beş yaştaki programımızda okuma yazma öğrenen öğrencilerimiz eğlenceli Matozon programı ile matematiğin keyifli dünyasını keşfediyorlar. Mühendisliğin temeli olan algoritmik düşünceyi geliştiren kodlama ve robotik derslerimiz, teknoloji okuryazarlığı çerçevesinde tasarım ve üretim becerisi kazandırdığımız eğitim içeriklerimiz, satranç derslerimiz, yüzme derslerimiz, açık ve kapalı spor alanlarımızdaki Bahçeşehir Sportif Koordinasyon eğitimlerimiz, görsel, sanatsal ve müzik atölyesi eğitimlerimiz, doğa keşif etkinliklerimiz, meraklı tarih yolculuğu arkeolojik kazı alanı eğitimlerimiz, toprağa dokunduğumuz ve sebze yetiştirdiğimiz sera çalışmalarımız, hayvanat bahçemizdeki dostlarımızın bakımlarını üstlendiğimiz ve birlikte oynayarak öğrendiğimiz hayvan sevgisi eğitimlerimiz ile okul öncesi eğitimini bambaşka bir noktaya taşıyoruz. Özel olarak tasarlanmış yemekhanelerimizin yanı sıra çimenlerin üzerinde güneşin D vitamini altında gerçekleştirdiğimiz yemek saatlerimiz, kahvaltı, öğle yemeği ve ara öğünlerimizi doğal bir atmosferde gerçekleşen sağlıklı beslenme ayrıcalığını dönüştürüyor. Ekolojik ev, amfiteyatro, hayvanat bahçeleri, konferans salonu, sinema salonu, laboratuvarlar, kodlama robotik atölyeleri, STEM atölyesi, köy enstitüsü modelindeki yaşam ve el becerileri atölyesi, felsefe ve düşünme odası, kütüphane, açık spor alanlarındaki futbol, basketbol ve voleybol sahaları, tenis kortu, yüzme havuzu ve daha birçok öğrenme alanı ile donatılmış otuz iki dönümlük yemyeşil kampüsümüzde öğrencilerimizi geleceğin eğitimiyle buluşturuyoruz. Tertemiz bir hava, yemyeşil bir doğa. Bahçeşehir Koleji, Karadeniz Ereğli Kampüsü.